Gazcılar Caddesi'ndeyiz. Amcaya uğradık. Amca yerinde yoktu. Biz de gidiyoruz. Gazcılar Caddesi'nde. Nostalji yapıyoruz. Yok Ahmet Bey. Nostalji yapalım dedik, gidiyoruz. Gazcılar Caddesi'nde yürüyoruz. Avukat Ahmet Köse amcamızı göremedik. Telefonumuzu değiştirdik. GoPro'yu satışa koyduk. Tableti A7'yi beğenmeyip satışa sattık. Oppo Reno Z'yi aldık. Onunla çekim yapıyoruz. Bilmiyorum, 4K gibi ayarladım galiba. Reno Z ile çekim yapıyoruz. Xiaomi Max 2'yi de satışa koyacağız. GoPro'yu da satışa koyacağız. Telefona verdiğimiz harcamaları geri alacağız inşallah. Durum bu. Güzel bir gün. 2 yıldır kullandığım telefonu sattım. Tabletten kurtulduk. 128 GB, 8 GB RAM'li Oppo'yu aldık. 128 GB da hafıza kartı taktık. Artık bizi 3 yıl herhalde götürür. Telefona ihtiyacımız olmaz inşallah. Hayırlı olur. Güzel bir gün. Bursa'da Gazcılar'da dolaşıyoruz. Bir çekim olsun dedik.